Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Delkul mahalli delkul mahalli bil ma'i. Suyla e, abdest mahallimiz, yani e, büyük abdestimizi veya küçük abdestimizi yaptığımız o mahalli ne yapmak? Delk etmek el ile, bu konuyu işleyeceğiz inşallah bugün. Bir önceki derste ne işlemiştik? Şimdiki hesapla bakacak olursak tuvalet kağıdıyla silmeyi işlemiştik. Şimdi artık elimizle suyla taharetlenmeyi işleyeceğiz. Sümme yagsilu evvelen yedehu bil ma'i. Önce kişi ne yapar? O şey yaptıktan sonra peçeteyle, yani tuvalet kağıdıyla sildikten sonra öncelikle elini suyla yıkar. Sümme yudellikul mahalle bil ma'i bi batini isba'in isba'in. Bi batini isba'in, evet. Sonra kişi ne yapar? E, abdest mahallini, yani tuvalet yaptığı yeri e, suyla bir parmağının içiyle yıkar. Ev ya da usbu'ini, iki parmağıyla, ev selasin ya da üç parmağıyla yıkar. İn ihtiyaç, şayet ihtiyaç duyarsa üçüncü parmağı da ekler. İhtiyaç duymazsa bir parmağıyla veya iki parmağıyla yapar. Ama tabii iki parmağı kullanmak daha iyidir. Kişi ne yapar, nasıl yapar? Ve yusaidur racul usbu'uhul vusta ala gayriha fi ibtidail istinca. Kişi, yani daha doğrusu erkek istincaya başlarken orta parmağını öbür parmakların önüne çıkarır. Öbür parmakların önüne doğru yükseltir. Avuç içine doğru, yani kendisine doğru. Öbür parmaklarının üzerine yükseltir orta parmağını ve öyle suyla yıkamaya başlar. Sümme, peki sonra ne yapar? Yusaidu bin yusaidu bin sarahu. Sonra ne yapar? Yüzük parmağını da yanına ekler. İki parmakla taharetlemeye başlar. Ve la yaktasir ala usbu'in vahidetin. Tek bir parmakla yetinmez. Ne yapar? E, iki parmakla e, taharetlenme yapar. Vel mer'atu, peki kadınlar nasıl yapar? Erkeklerden bahsettik. Kadınlar da tüsaidu bin saraha ve evsata esabi'iha ma'an ibtidaen. Kadınlar her türlü başlarken iki parmağıyla başlar. Orta ve yüzük parmağıyla başlar. Tek orta parmağıyla başlamazlar. Gerek önü yıkarken gerek arkayı yıkarken. Neden? Haşyete husulül lezzeti, bir şehvet hasıl olmasın diye. Şehvetin hasıl olmasından korkulduğundan dolayı ee, ne olur? O şehvet hasıl olmasın diye kadınlar iki parmağıyla yaparlar bu işi. El mübalağatu fit tenzif, temizlemede abartı. Ve yubaliğul müstenci fit tenzif. İstinca yapan kişi, yani taharetlenen kişi temizlenmekte abartı yapar. Ne zamana kadar? Hatta yakta'ur raihatel kerihete. O pis koku kesilene kadar. Ve fi irha'il mek'adeti, ve dübürünü ne yapar? Ee, gevşek bırakır ki temizlenebildiği kadar içerisi de temizlensin. Ama inlem yekun saimen, oruçlu değilse, oruçluysa dübürünü gevşek bırakmaz, sıkı tutar aksine. Neden? Çünkü içeriye su kaçarsa oruç bozulur. Feyza feraga, bu e, şey işini, istinca işini, taharetlenme işini tamamladıktan sonra gasale yedehu saniyen, ikinci defa ellerini yıkar. Ve neşşefe mek'adetehu kablel kıyami, kalkmadan önce ne yapar? Dübürünü kurular. İn kâne saimen, eğer oruçluysa. Oruçlu değilse de kurulayabilir. Ama oruçluysa kesin kurulaması lazım ki kalktıktan sonra tekrardan e, içeriye su kaçma tehlikesi olmasın. Faslun fi tamami ahkamil istinca. İstincanın bütün hükümleri. La yecuzu keşful avretu lil la yecuzu keşful avreti lil istincai. İstinca için, taharetlenmek için avreti, avret ellerini açmak caiz değildir. Nasıl? <clears throat> Altta şurada şöyle bir diye bir yer gösterilmiş. Düzgün çizemedim. Şöyle bir yer, bir diye bir yer gösterilmiş. Şu altta bire baktığımız zaman ne yazıyor? Ey bi vücudi men yarahu mimmen la yecuz lehu ru'yetuhu. Ne diyor yani? Şayet orada başka bir kişi de varsa onun ee, taharetlenen kişinin avretlerini görmesi caiz değil. Açmadan yapacak diyor. Artık eski zamanlarda bunu nasıl yapıyorlarsa şimdi öyle bir derdimiz yok. Hani tuvaletler var. Eskiden toprağı eşeleyip toprağı kazıp e, insanlar yapıyorlarmış tuvaletlerini. Sonra toprağın üzerine örtüyorlarmış. Tabii şu an öyle bir derdimiz olmadığı için bu çok da bir şey değil. Önemli bir konu değil. İnşallah öyle de muhtaç olmayız.
İki. Ve izâ tecâvezetin necasetu mehraceha. Şayet bu necaset çıkış yerinden çıkış yerini aşarsa. Ve zâdel mutecavizu alâ kadri dirhemi ve bir dirhemden de fazla bir şekilde aşarsa la tasihhu ma la tasihhu ma'hu salatu izâ vecede mâ yuziluhu. Ee, şöyle onunla o necasetle beraber namaz kılması caiz değildir. Eğer temizleyecek bir şey bulursa. E, temizleyecek hiçbir şey bulamadı. E, ne olacak? E, yapacak bir şey yok. Namaz, namaz kaçmaz. Mecbur kılacak öyle. Ama tabii yine dediğim gibi şu an böyle bir derdimiz kalmadı. Elhamdülillah. Şu an böyle bir derdimiz yok. Ve yahtalu li izaletihi min gayri keşfil avreti inde men yarahu. Şayet birisi onu görüyorsa e, avret yerini açmadan e, istincasını yapar. Ve yukrahul ve yukrahul istinca, istincanın mekruhları. Bir, yani daha doğrusu neyle istinca yapmak mekruhtur? Bir, bir azmin, kemikle istinca yapmak mekruhtur. İki, ve ta'ami li ademiyyin ev behimetin, insan veya hayvan yiyecekleriyle istinca yapmak mekruhtur. Ve acur ve acurin, kiremitle istin, istinca yapmak mekruhtur. Ve hazefin, porselenle bir istinca yapmak mekruhtur. Ondan sonra cema ve fehmin, kömür ile istinca yapması mekruhtur. Ve zücacin, cam ile istinca yapması mekruhtur. Ve cıssin, alçı, kireç gibi şeylerle istinca yapması mekruhtur. Sekiz. Ve şeyin muhterem, muhterem yani kıymetli bir şeyle istinca yapması mekruhtur. Ne gibi? Ki hırkati dibacin, ipek hırka gibi ve kutnin, pamuk gibi veya parayla istinca yapmak mekruhtur. Ve bil yedil yumna illa min uzrin, özür yoksa e, sağ elle istinca yapmakta mekruhtur. İnşallah bir sonraki dersimizde e, hacet gidermenin, tuvaletin adaplarını işleyeceğiz. Rabbim öğrendiğimiz hayırlı bilgilerle, hayırlı ilimlerle amel etmemizi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillah.